Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kent genelinde birçok bölge için yaptığı yağışlı hava uyarısı sonrası Elazığ'da da sağanak yağış etkili oldu. Yağmur yağışının gece boyu aralıklarla sürmesi bekleniyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısını yaptığı yağışlı hava yurdun belli bölgelerinde etkisini göstermeye başladı. Elazığ'da da sağanak yağış etkili oldu. Öğleden sonra başlayan yağmurun gece boyunca etkili olması bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü hava tahminlerine göre hafta sonuna kadar yağış beklenmiyor. Cumartesi günü ise gök gürültülü sağanak yağış tekrar etkisini gösterecek. Bu kapsamda çarşamba günü parçalı bulutlu bir havanın hakim olacağı Elazığ'da en düşük sıcaklık on altı, en yüksek sıcaklık otuz derece olacak. Perşembe günü de gün boyu parçalı bulutlu hava hakim olacak. Yine en düşük sıcaklığın on beş, en yüksek sıcaklığın otuz bir derece olması bekleniyor. Cuma günü ise en düşük sıcaklık on altı, en yüksek sıcaklık otuz iki derece dolaylarında seyredecek. Hafta sonuna girildiğinde Elazığ'da gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Sıcaklıksa en düşük on altı, en yüksek yirmi altı derece olacak.